Çabuk yakalayacağım. Yakalayacağım sizi. Yakalayacağım. Merhaba arkadaşlar.
Ne?
Demir'le Ege markete geldi. Ne alacaksınız çocuklar?
Bunlar nasıl?
Yumurta mı aldınız? Başka neler var burada?
Bak bunlardan var.
Ne anneciğim o? Biskolata. Ama o bisküviyle onu sevmiyorsunuz, yemiyorsunuz sonra. Yağmur yağdığı için şapkalarını takmışlardı. Açın bakalım. Ay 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 neler alacağız başka?
Ama ben almıştım geçen küçükte.
Geçen gün aldın ondan. Beğendin mi sen? Saçlarınız da bozulmuş ya.
Aa, bayram şekeri almamış.
Bayram şekeri mi?
Bayram. Ben o kadar yapmıştım onu.
Ha, onları bırak, topu top alabilirsiniz ama. Topu top alabiliriz.
Bırakalım.
Ha, onları bırakacak mısın? Bırakma anneciğim. Ne alacağız?
Topu da nerede?
İşte burada anneciğim bak, iki paket topu top var orada.
Ben şu topu istemiyorum.
Heh. Yeşili mi? Sen ne istiyorsun Ege? Ne alalım?
Annem hayır.
Aa, anneni arıyorsun. Koşun bakalım neredeymiş anne. Buraya gelin. Buraya gelin. Demir ve Ege marketi birbirine kattılar arkadaşlar. Beni bekleyin, beni bekleyin. Ama bize görevliler çok kızar anneciğim. Hayır hayır. Markette kaçılmaz, koşulmaz öyle. Ege, şimdi yumurtaları devireceğiz. Bize de kızacaklar. Koşmayın markette. Bak ceketin de çıktı üstünden. Topla. Yine geldik aynı yere arkadaşlar bakın. Çeşit çeşit yumurtalar var burada. Bunlar yeni model mi acaba? Hı?
Bakalım. Ben de geleyim bir.
Oyuncakları yenilenmiş içindeki.
Ben almıştım bunları.
Hangisinden almıştın?
Aa!
Ah, o ne?
Altın.
Ay altın arkadaşlar, bakın ne kadar zenginiz.
Ben geleyim, ben de geleyim.
Altın bulduk. Yok. Yakaladım. Fare gibisiniz, oradan oraya kaçıyorsunuz. Buraya gelin. Çabuk yakalayacağım şimdi. Yakalayacağım sizi. Yakalayacağım. Yakalayacağım, yakalayacağım, yakalayacağım. Yakalayacağım.